Yani anne babalarımız açtığımız sofraları özlüyoruz açıkçası.
Anne benim çocukluğumda Ramazan hep yaza denk geliyordu. O yazınki Ramazan daha çok özlüyorum diyebilirim.
Havası bile değişti. Ramazanlığın havası bile değişti.
Şimdiki Ramazanlar daha güzel. Her şey var şimdi. Eskiden bir şey yoktu yani böyle.
En çok birlik beraberliği özlüyor kızım.
Ramazan'ın ilk haftasını geride bırakıyoruz. Nerede o eski Ramazanlar diyor musunuz? Eski Ramazanlara dair en çok neyi özlüyorsunuz?
Çocukluğumu özlüyorum.
Nasıl geçiyordu?
Valla çocukluğumuz daha güzel geçiyordu, daha bereketliydi, daha huzurluydu. Şimdi hiçbirini bulamıyoruz. Yok maalesef. Yani Ramazan ayı geliyor ama Allah günah yazmasın biz pek aramıyoruz artık. Yani anne babalarımız açtığımız sofraları özlüyoruz açıkçası. Havası bile farklıydı, suyu farklıydı, ortamı farklıydı. Şimdi o yok.
Nasıl diyeyim size, eski Ramazan yok. Yani insanlar değişik, hiç saygı kalmamış, sevgi kalmamış, güvenç kalmamış. Gayet güzeldi. Bu zamana göre gayet güzeldi.
Anne benim çocukluğumda Ramazan hep yaza denk geliyordu. O yazınki Ramazan daha çok özlüyorum diyebilirim.
O atmosferi.
Aynen o atmosferi, o sıcakta oruç tutmak falan daha güzeldi. Ama şu anda halimde memnunum yani. Yine de Ramazan bence güzel geçiyor.
Bizim çocukluğumuzda biraz daha neşeliydi herhalde yaşın verdiği şeyle. Şimdi teknolojik gelişimler, çağın şartları falan birçok şeyi sümen altı yaptı. O yüzden özlediğim anlar da oluyor, özlemediğim anlar da oluyor diyebilirim. Valla en çok herhalde yiyeceklerin tadı. O da o günkü şartlarda işte yetişen sebze, meyve, ürünler, onların sadeliği, saflığı, temizliği, bizim çocukken almış olduğumuz tadlar falan onlar. Yani onun haricinde özlediğim pek bir şey yok diyebilirim.
Eski Ramazanları özlememek mümkün mü? Eski Ramazanlarda önce davulu sahura kadar top atışını, havası bile değişti. Ramazanlığın havası bile değişti. Eski Ramazanlığın maneviyatı bile değişti. Manası bile değişti. Değişen çok şey var.
Eski Ramazanlar iyiydi, şimdi acık. Eskiden her şeyi alıp yiyebilirdin. Ramazan'da bulunuyordu. Şimdi hiçbir şey bulamıyor. Bulsan da dünyanın parası alamıyor. Şimdi 3 ekmek aldın, 4 kişi yiyecek. Eskiden her şey güzeldi yeğenim. Şimdi hiçbir şey güzel değil. Ramazan'da olduğu belliydi. Şimdi millet Ramazan tutmuş oluyor ama hepsi yiyorlar. Kaçak yiyorlar, birbirinden saklı yiyorlar.
Eski Ramazanlara ait kalede topun patlaması, mahallede ondan sonra top atıldı diye çocukların evlerine koşmaları, artı birbirlerinden oklava, ondan ekmek tahtası almalarını, birbirlerine yaptıklarından komşuların vermeleri. Şimdi binanda, apartmanda tek bir kişi otursa, hasta olsa, etse bir tabak yemek götüren yok. Eskiden komşular birbirini düşünürdü daha yemek yapmadan. Her yapan kendinden başkasına verirdi, başkası ona verirdi.
Ben Çukurova'da şu anda o gelenek devam ediyor da Orta Anadolu'da daha önce çok devam ederdi. Şimdi sanmıyorum. En çok özlediğim komşuların birbirlerine dayanışma, birlik, beraberlik. Peygamber Efendimizin komşusu açken tok yatan bizden değildir hadisinin tam uygulanmayışına şimdi üzülüyorum. Daha önce bunlar mütemadiyen uygulanıyordu.
Ramazan'ın ilk haftası bitmek üzere. Siz nerede o eski Ramazanlar diyor musunuz? Eski Ramazanlarla ilgili en çok neyi özlüyorsunuz?
Ya eski Ramazanlarda pek şey yok. Şimdiki Ramazanlar daha güzel. Her şey var şimdi. Eskiden bir şey yoktu. Yani böyle meyveler, zepseler bilmem neler. Şimdi vatandaş her istediğini alıyor, satıyor. Şimdiki Ramazanlar daha güzel eskiye bakarak. Ama eski özlenir mi? Özlenir. Niye? İnsanlık olarak, komşu olarak, aile olarak. O şekilde özlenir. Yoksa eski Ramazanlar aynıydı yani. Tabii eski insanlar birbirlerine daha yakın. Komşuluk ilişkileri, arkadaş ilişkileri ondan sonra yani bunlar daha güzeldi şimdiye bakarak. Şimdi tabii insan konu komşusunu bilmiyor. Kapıdaki yan komşusunu bilmiyor. Ama yine de şimdiki Ramazanlar eskiye bakarak daha güzel. Ramazan olarak güzel.
Birlik, beraberlik, gider gerek davetler, mantılar bir şey güzel olur yani. Güzel olurdu.
En çok neyi özlüyorsunuz?
En çok birlik beraberliği özlüyor kızım.
Eskiden bu zamana değişen ne var?
Akrabalar. Eskiden bu zaman değişen pahalılık var. En çok pahalılık. Bir an bugün bir şey soruyor adam diyor ki yarın gelirsen diyor bu 2 metre kadar. En çok o değişti yani.
Yok, ben pek Ramazan'la alakam olmadığı için o işlere yorum yapmayayım.
Peki gözlemlediğiniz kadarıyla eski Ramazanlarla şimdiki Ramazan bir mi?
Mutlaka ki değildir, fark vardır. Şimdi mesela en basit, şurada bir tanesi sigarasını rahat içebilir eskiden, bunu içemez, döverlerdi. Veya bir böyle açık lokanta, kafe, Kayseri gibi bir şey olan bir yerde muvaffak kazar daha zordu. Ha şimdi biraz daha insanlar, öğrencinin çoğalması, şeylerin olması biraz daha şey var yani.